Ya nasıl oluyorsa neyse.
Lincoln bir ayrıldı on beş için.
User left your channel.
Çatıdan ben sıkıyorum, bilginiz olsun, adam evin köşesinde. Düşüreceğim onu.
Kod Q oldum ben.
Suspect'tan bir. Bir tanesini düşürdüm. Evin orada. Bakıyorum. O kod Q olabilir. Bir tane memur yaralı. Bölgeye acil destek lazım. Ben air olduğum için çatıdan inemiyorum. Adam burada silahlı bir şekilde düşürdüm. Memur da yaralı burada.
Geliyorum. Geliyorum. Şimdi hastaneden çıktım.
E M T'ler geldi buraya. Yaralı memurla ilgileniyor. Kod Q olmadan alsaydık iyi olacaktı.
Hızlıca gelmeye çalışıyorum.
Tamam, o kod Q. Yansıdı bana.